Kazı çalışması durduruldu. Bakın, dikkatli bakın. İyi bakın. Burası Hitit dönemine ait tarihi kalıntılar bulundu. Ve Atatürk evinin olduğu yer. Adana komple çok eski bir medeniyete sahip. Hitit dönemine ait kalıntılar çıkıyor. 8000 yıllık bir medeniyeti var Adana'nın. Ve Adana halkına solu gösterip sağa vurdular ve hepiniz şok olacaksınız. Ve gerçekten büyük bir şok yaşayacaksınız. Bakın, burada normal bir takım kalıntılar çıktı. Dikkatli bakın. Burası Hitit dönemine ait. Televizyon programlarında da çıktı. Adana Seyhan, Adana Büyükşehir Belediyesi çok güzel hizmet veriyor gibisine. Asıl kalıntıların bir kısmı Atatürk Parkı'nın orada. Bakın, burada levhası var. Çok güzel hizmetleri var. Şimdi iyi bakın, size göstereceğim. Beni tanımıyorlar. Gözlük takmışım. İstersen size de göstereyim bak. Bak, karşıda bir binayı görüyor musunuz? O binaya ne yaptılar biliyor musun? Asıl kalıntı saray oradaydı. Yanlış duymadınız. Tespit ettiler. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalan, Emniyette terörle mücadele komiseri, şu bu, adliyede savcı organizeli bir şekilde kepçeyi getirdiler. Yanlış duymadınız. Kepçeyi getirdiler. Benim bu bölgede olduğumu da biliyorlar. Buraya bant çektiler. Halkın video almasını bile izin vermediler. İzin vermediler. Niye biliyor musun? İnsan yüreği sızlıyordu. O hazineleri çıkarabilmek için 8000 yıllık tarihi yok ettiler. Yüreğim sızladı. Buradan geçerken sen niye buradan geçiyorsun dedi. Elimde boru moru bir şey değil. Hurdacı gibi geçtim. Ve kayıt almak yasak dedi. Kepçeyi getirdiler. 8000 yıllık medeniyeti yok ettiler 3 kuruş için. Şimdi öz değerlerimize saldıran kişiler bakın. Burada bir medeniyet yok olmuş. Burada 2020 yılı Turizm Destek Komisyonu bilmem ne. Bakın. Hepiniz de oyun oynuyorlar. Ve kameramı kaydı şey yaptılar, kontrol ettiler o gün için. Kayıt alıp almadığıma dair. Çünkü geçerken şüphelendiler. Buraya bant çektiler. Kepçeyle 8000 yıllık medeniyeti yok ettiler. Ve arkasına turizm, Adana, hizmet, gelişim. Peki size bir şey sorayım. O sütunlara, ben öyle dünya sevdalısı değilim ama bu ülkenin öz değerleri demek bizim canımız demek. O saray ortaya çıksaydı da o sütunları parçalamasalardı, bütün dünya gelip burayı ziyaret etseydi.
Bu sokağın sonunda Atatürk evinin orada kazı çıkardılar. Kazı çalışması yaptılar. Şimdi anladınız mı? Hepinizi kullanıyor. Örneğin bu suçun cezası ne kadar? Organizeli bir suç örgütü oluşturulmuş. Emniyet, savcılık, belediye görevlileri kepçeyi getiriyorlar. Tarihimize kepçeyle darmadağın ettiler. Açın, o gün dönemine ait tarihi parçaladıkları eserleri göreceksiniz. Sırf 3 kuruş için. Bunlar sizce öz değerlerimizi, bunların zihniyeti bu ülkeyi yok edecek. Turizm diyorlar, turizmi yok ediyorlar. Ve göstermelik bir şeyler yapıyorlar. Ve Adana Adliyesi'ne götürdüğüm dosyalar niçin engellendi? Bunlar bir denizi, bir ummanı yok etmeye çalışıyorlar. Bizi satın alamayacaklarını da biliyorlar. Çünkü gerçek vatansever biri aynı Reşat altınıdır. Bunları tenekeler satın alamaz. Teneke. Değerini muhafaza edemeyen, aklını kiraya vermiş bu zavallılar teneke. Biz Reşat altınıyız. Biz hangi bölgeye gitsek bizden rahatsız oluyor. Şucular bucular gelir ve saltanatları bitmesin diye hedefe alırken bunu bilen halk bizi kurban ediyor. Başkanım seni de atayım mı sosyal medyaya?
Aman aman aman.
Direkt takibi alırlar. Ben çünkü tarafsız olarak her tarafa pip pip diyebilirim. <laughs>